Herkese merhaba arkadaşlar Star Trek kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerle yem sizlere yemlikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan ve diğer oyuncularımızdan da Masal kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Diziye dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.